L Park'ta. Ne?
YouTube, şimdi bunu YouTube'a atacaksın, söz mü?
Hı hı.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Yiğit bir espri yapsa bir espri patlat.
Bak bizim grupta en iyi futbol oynayan sensin.
Bir de en iyi.
Hayır benim lan. Bu grupta en iyi futbol oynayan ben. En iyi futbolcu Talha. En kaleci Musab ve en bu. <laughs> Daha topa vurmayı bilmeyen çocuk.
Topa vurmaya bilmeyen arkanda.
Aa, doğru.
<laughs>
Hocam yeter Allah. Ben çekti vallahi. Dur, telefonunu versene şöyle bir tane daha çevireyim. Simitle. Yok olsun. Dur verme.
Durun bek.
Beleş simit.
Sonra çay içerken de şöyle hop.
Çay kalmadı.
Om.
Sürme ha. Geliyor.
Dağıtıyorlar. Dağıtıyorlar.
Geliyor.
Arkadaşım bir dur.
Çay geliyor çay. Bir milyon tane de sürecek.
Videoyu başlat.
Başladı zaten o.
Kalemleri
Oo!
Çınar, her birimiz, her birimiz yirmi yedi, yirmi yedi T L harcadık. Bak çaylar da geliyor.
Oo!
Bir şey diyeceğim.
Çay.
Yiğit tane espri yap patlatsın YouTube'a bir like like rekoru gelsin. Kimin like alsın az.
Adamın biri su atmış ama kimse ıslanmamış. Neden? Çünkü adamın adı su atmış dostum.
Kendine bak. Bir şey diyeceğim. Ee,
Çınar, onlar orada ders keyfi yaparken biz burada yemek keyfi yapıyoruz.
Ben bu kesin soğuk çay ben nasıl söyleyeyim.
e,
Yo, ne alaka?
soğuk çay ben çok seviyorum.
Şimdi yok yok bekle geliyor.
Bizim yok, bizim yok.
Geliyor, şey bitti.
Çınar, Çınar, hey, herkes beni dinlesin. Onlar orada ders keyfi çekerken biz burada ziyafet keyfi çekiyoruz.
Hayır, sadece biz değil, herkes. Arkana bak. O nasıl futbol oynuyor peki?
Ben pek gideceğim.
<laughs> O daha top. Teşekkür.
Ama çay dökülecek, sallamayın şu masayı ya. Ay niye öyle sallıyorsun? Yok bak. Aynı şey gibi. Ee, kakao süt gibi sallıyor.
Tadına bakayım. Oo, sıcak.
Evet. Ne olmasını beklerdim?
Allah.
Emin ben şey Ama nasıl ya?
Şeker var mı aranızda?
E burada. Kaç şeker atıyorum lan?
otuz iki. iki iki. Ben iki şeker atıyorum.
Sen sen de şeker atıyor musun?
Aa bende çubuk yok.
Dört tane koyuyor. Yeah.
Yeah, yeni şekerler.
Ama ben ne kadar... <laughs>
<laughs> Delikten düştü.
Şunlar video ne kadar video böyle tutsana bir şey bir şey tut.
Şuraya koyalım, delikten düştü şeker.
Bir şey yapıyordum. Şunu.
Ev, ne kadar dökmemiz lazım acaba?
otuz iki bin tane. <laughs>
Hepsini, dök, hepsini döküyor musun?
Hala videoda mısın lan?
Hepsini, evet.
Ya oğlum ya.
Ben
Onda üç dakika olmuş.
Ne alaka lan?
bir saat sürer bu.
Vallahi. <laughs>
Oğlum daha ararken bile video çekmişim. Keşke ben de telefonu çeksey, getirseydim de resim çekerdim.
Evet. Hatıra kalsaydı. Neyse ben de hatıra kaldı.
Evet valla senden atladım.
Bakın kaşık yerinde daha.
Arkadaşlar. Şey yapar.
Öğretmenim dördüncü sınıfta da böyle bir şey yapar mıyız?
Allah büyük.
Au. O aşırı tatlı. <laughs> Bildiğin şeker çayı lan bu. <laughs>
Ondan normal. Hoca çeşmemize izin vermiyor. Limon yok.
Çınar, dördüncü...
Bir şey diyeceğim, bu Türk değil ha. Neden biliyor musun?
Çınar.
Çay içmeyi sevmiyor.
Çınar. Ee, dördüncü sınıfta da böyle bir şey yaparsak ya da başka zamanda yaparsak şey, telefonumu getireceğim ben.
Ha.
Ama ben burada olmayacağım.
Çünkü bu, bu sefer unuttum.
Dördüncü sınıfta ben burada olmayacağım.
Talha'ya bak, hem çay karıştırıyor hem tutuyor. <laughs>
Oğlum şeker artık karıştırdım, hala şekersiz geliyor tadı.
Valla doğru diyorsun.
Evet lan, bana da öyle geliyor. Bir tane daha mı döksek acaba? <laughs>
Öğretmenim biliyorum da bir şey diyeceğim. Şeker var mı?
Oo. Abi. Abi simitle simidi ağzında çiğnemeyip çayı içip simitle beraber çiğnersen çok güzel oluyor.
Artık böyle bu şey olsun ya. Şekerli. Ha? Ha yeter.
<laughs> Arkadaşlar durun. Sizi takipçilerime tanıştırmayı unuttum. Bu Yiğit.
Ne nereden?
Bu da osuruklu Musab. <laughs>
Ne alaka? Bir de
Musab, Talha. Beni biliyorsunuz.
bir de alaka?
Bu da Sergio bak.
Ben takipçinin değiliz.
Ben Quaresma Yiğit.
Arkadaşım.
Bu Petr Cech Musab. Bu Sergio Ramos Talha.
Lan Kenan Yıldız. Kenan Yıldız.
Bu Sergio Ramos Talha.
Kenan Yıldız.
Bu da Arda Güler Çınar.
Ben Kenan'ım.
Aa bakın. Durun, size arkadaşlarımı tanıtacağım. Bu Yiğit, bu Musab, bu Talha, beni biliyorsunuz. <laughs>
Sen kimsin?
Oğlum o kadar hızlı geçtiniz ki.
O kimin çayı lan?
Oo.
Çocuk çay içerken pipet alıyor.
<laughs> Çocuk pipetle çay içiyor.
Arkadaşlar bu çocuk haftaya salı gidiyor.
Aa evet lan, haftaya salı Bitlis'e gidiyor. Çok güzel. Mesela gidi bak benim bak benim kuzenime diyorum çok uzağa gidecek benim arkadaşım. Diyor ki Ankara Messi'ye mi gidecek diyor. <laughs>
Hayır bak bak. Hayır bak.
Adana
Bir şey diyeceğim, bu nereye gidiyor? Söyleyeyim mi? Bitlis yerine Bit'e gidiyor be Bit'e. Bit, Bitlis'te bit pazarı var. Bit'e gidiyor. Bit satın alacak bit pazarından. Oğlum bak bit pazarı diye isimli bir yerler, isimli pazar var ya.
Biliyorsun, biliyorum. Biliyorum.
Bit, bit pazarında neden bit, sat, bit satmak yerine bir şeyler satıyorlar?
Ya valla.
Bir şey diyeceğim. Musab'ı başka bir okul transfer istemiş o okul. Çünkü gidiyor ya Bitlis'e. Abi biz de neden biz biz niye malız onu kabul etmişiz. Bu kötü mü? Şimdi bu kötü oyuncu mu? Dünyanın en iyi kalecisi bile olabilir lan bu.
Ya bir şey diyeceğim. Matematikte çok saçma bir şey var.
Kalemim kayboldu hocam.
Şimdi bak sen yirmi sen on sen yirmi yaşındasın. Ben altmış ben altmış yaşındayım. Ben senin üç katın oluyorum. Sen yirmi yaşındasın, sen kırk yaşında olduğunda ben seksen yaşında olduğumda neden iki katında oluyorum?
Şuraya niye basıyorsun lan kalemi?
Matematik yalan.
Beyler, onlar orada ders keyfi yaşarken biz burada ziyafet çekiyoruz.
Oğlum otuz kere söyledi. <laughs>
Oğlum öyle söyleme.
Ağzımdan çıkmayan laf kalmadı şimdi.
Tamam, tavuk mu yiyorsun, simit mi yiyorsun belli değil. <laughs>
Hayatımda uzun zaman sonra simit yiyorum. Uzun zamandır tavuk yediğim için.
Hayatımda en son yediğim simit nerede oldu söyleyeyim mi?
Burada.
Bir <laughs> Göt değil mi? Göt diye bir ilçe var ha.
<laughs> Evet. Göt pazarı da var.
Evet. <laughs>
Tokat diye de var.
Aha.
Çay içmeyi unuttum konuşurken. O çocuk çayını bitirmiş. <laughs>
Şeker hastası olacaksın. Şeker gelmiyor tadı.
Hiç şeker gelmiyor tadından.
Acaba bu
Ay yürü git. <laughs>
Oğlum bak boğazında kalır.
sandalyeyi versene. Bana şeker tadı geliyor.
Yusra'nın Nuhatek. Ne? Ya oğlum git ya, sohbet ediyoruz. Hoş.
Tansiyonu şeker tadı geliyor. Size bir şey diyeceğim.
Nasıl?
Bu video.
Ya ben bunlarla sohbet ediyorum.
Size bir şey diyeceğim. Bu video en az en az en az iki bin beğeni geldi. Böyle hayatımda böyle bir video çekmem.
E o zaman en çok sonsuz olurdu. <laughs>
Valla simitin dökülen kırıntılarını bile yiyor.
Hayvan. <laughs> Ne?
Ya sus
Ha.
Yani Yusra oradan bizi nasıl duydu ben onu anlamadım.
Ya ne?
Bak tavuk gel. Hamburger değil mi?
Sen gel. Çınar, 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 Çınar.
Aha.
Aha çekiyor.
Menüde hamburger var.
Çınar, bir şey yap.
Bak çıtır burger, hamburger, tavuk burger, tavuk burger menü.
Çınar. Yusra bizi ta buradan nasıl duydu ben onu anlamadım. Sessiz konuşuyoruz.
Evet.
Bak yine duydu.
Sen sesli konuşuyorsun. <laughs>
Benim sayım bile şeyim bitiyor.
Hayır bilince Yiğit böyle konuşuyorsa bir çığlık atsın tüm dünya duyar emin ediyorum.
Çığlığım gelmiyor ya.
Musab en komik anını bir anlatsana.
Söylüyorum.
Aklıma geldi.
Talha'nın gole vurdu.
Anlat anlat.
Anlat.
Bak. Talha dedi ki ben taç kullanıyorum. Voley vuracağım. At dedi. Attım. Voley vurdu. Top gitti gitti gitti. Direkten döndü suratıma bam diye.
Headshot yedi. D S'de headshot nasıl yersin?
Benim de en facialı oldu.
Evet headshotladı.
Benim de bir tane küçük topla oynuyorduk. Küçük topun üzerine bastım da düştü. Sonra Yiğit de bastı, o da yürüdü. Nasıl oldu bilmiyorum.
Benimkini söylüyorum. Mustafa şut çekiyorduk ya. Ben topa şut çektim. Döne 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 yere yapıştım. Bir de şey var. Herkes yere düşüyordu yani. Böyle şut çekiyorsun yere düştü. Topun üstüne bastın yere düştü.
Yusra.
Talha bana koydu yere yapıştı.
Yiğit.
Bitti mi? Ee, öğretmeniniz gidiyor. Seni onunla yollayayım. Sıkıştın ya.
İyi dinle.
Ayrılma okuldan sonra simidini al gel.
Yiğit. Yiğit onu hatırlatsana nasıl yukarıda.
Yok gitmek yok ama.
Yiğit hatırlıyor musun?
O okul bitti.
Yukarıda
Öğretmenim okul mu bitti?
Hayır hayır Yusra gidiyor sadece.
Yiğit baksana.
Niye? Öğretmenim burada da tuvalet var hemen karşı.
Hayır yok ama bize yok. Yusra öğretmeninden ayrılma sonra da sınıfa gidiyorsun. Biz de geleceğiz zaten.
Benim sayım da bitti.
Teneffüs zili çaldı. Teneffüs zili çaldı bakın siz.
O evet lan.
E benim sayımda bitirdin.
Bu ders giriyor.
Bir de ben ilk önce ben bitirdim bak.
Öğretmenim kaç ders var kaldı?
Yavaş yavaş ye. Yavaş yavaş teneffüse denk gelsin.
İki ders var. Bir ders konferans salonuna çıkacağız. Konferans var.
Yeah.
Oo!
Yes yes yes.
Konuyla alakalı yine.
Yiğit, Yiğit baksana.
Yeah.
Yiğit bu. Hatırlıyor musun böyle yukarıda nasıl düşmüştük onu anlatsana.
Bir de ilk önce ben Nasıl?
Ben gülmekten ölmüştük böyle düştük kartlarımıza
Hı hı.
Daha ilk, ilk önce ben bitirdim bak.
düşmüştük. Böyle havada da top tekme atıyorduk.
Benim de bir anım, benim de kardeşimin anını, benim de kardeşimin anısını anlatayım mı?
Hangisiydi o? Dur dur bekle anlatacağım.
Ben de anımı anlatayım mı lan?
Tamam anlatsın.
En komik, en utandığım anı. Tamam mı? Bak bir tane Canların evinde başörtülü bir tane kadın duruyor.
Tamam.
Tamam mı? Ben de Can sandım. En böyle böyle yaptım. Tamam mı? Bak şöyle yaptım. Sonra ne yaptım biliyor musun? Can'ın annesiymiş. <laughs>
Limonlu. Bunu içmeyecek misin?
Öğretmenim çay alabilir miyim?
Hayır, tekrar doldurmuyoruz. Bak tam bu içilmemiş değil mi? Al bunu iç.
Ben. Öbür şeker var mı?
Oğlum kızım bilmiyorum su.
Ben teşekkür dört şeker koydum. Bunu alabilir miyim? Al al. Gerek yok. Al.
Valla nasıl olmuştu o?
Şekersiz oluyor.
Top zaten geldi.
Musab attı. Musab.
Yiğit böyle bir böyle bir atlamıştı topa.
Tamam.
Ayağı böyleydi, böyle düşmüştü yere. Gülmekten ölmüştük sonra. Bak.
Aa dur bir şey anlatacağım. Bir şey anlatacağım. Ben bir küçük bir Yiğit'le ben maç oynuyorduk. Küçük bir topla. Topun üstüne ben bir kaydım. Top ikiye bölündü.
Aa Yiğit, anlatayım mı senin bir tane çok korkunç bir anını?
Evet. Ne?
Bak şimdi siz tamam mı? Sen topla oynuyorsun. Musab da seninle oynuyordu. Hepimiz maç yapıyorduk. Tamam mı? Muaz da vardı. Sonra Musab senin ayağına kaydı. Sen de bir tane çocuğun kafasına çarptın. Senin senin kaşın patlamadı mı?
Sesini göstersene şu andaki halini. Ama yanlışlıkla oldu tabii ki de.
Evet.
Senin götünü keserim. Onun cezasını alacağım ben senin götünü keserim.
Evet ya.
Ya aferin öyle. <laughs> Çocuk, çocuk bardak dürüm yapıyor.
Yeni bardak.
Bardak dürüm yaptı ve çay döküldü.
Bardaklarımı beğendim.
Valla o nasıl olmuştu? Ben hiç hatırlamıyorum bunu.
Bardak.
Anlatayım mı ben? Hı hı.
Ama
Şut çekiyordu şimdi Yiğit Musab'a.
sonra
Sonra bak Musab ben havadan atıyorum ben de. Sen bak, bak havada böyle kayıyorsun böyle. Sonra sen böyle sana seyirlersin.
Kızlar oturarak kızlar. Derin su
Servet mi?
Sonra.
oturuyoruz.
Neyi?
Ben de böyle bir şey var. Nasıldı?
Duman.
Hey!
Aa, keşke para getirseydik de buradan bir şey alsaydık.
Böyle sonra denge yapmayı deniyorum. Abi bir şey diyeceğim.
Aa, çay yedi T L.
Bak burada ben tek başıma geldim.
Çay yedi T L.
Bak bak ben geldim tamam mı buraya tek başıma.
Tavuk burger, tavuk burger seksen lira.
Oha tavuk burger mi varmış?
Valla. Keşke seksen T L getirseydik bir yeseydik ya.
Evet. En sevdiğim.
Aa Türk kahvesi var. Bitki çayı da var. Espresso da var. Double espresso.
Pizza
Cappuccino. Cappuccino assassino. Balerina cappuccino.
Nerede?
Aa bak burada.
Ballerino cappuccino.
<laughs> Tut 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 sahur. Aa tut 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 sahur.
Cappuccino yetmiş lira.
Bir de bak çay yedi T L, simit de yirmi T L.
Ee,
Yani herkes yirmi yedi T L'lik şey yedi.
o zaman ben yemiyorum. yedi T L çıkarsın.
Ay aradım lan.
<laughs>
Bana bir çay yok mu? İyi ben anlatayım mı ben?
Bir tane daha. Çay daha verir misin?
Hayır.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Bana bir çay daha verin.
Ama bak çok komik. Bak mesela biz hani yemek yiyoruz ya.
Artık burası çok kutusu.
Yemeklerin yarısını yiyemeyip bırakıyoruz ya. O zaman paranın neden yarısını almıyoruz?
Ne oldu?
Bak mesela ben doydum. Bunu yemiyorum.
Susun, birazdan sınıfa gideceğiz.
Bunun beş lirasını neden geri alıyorum?
Evet lan doğru.
Simitinizi yavaşlayın. Şey derste denk gelmesin.
Aa evet lan.
Derse denk gelirse bak.
Ama ben bitirdim. Başka biraz daha konuşalım. İyi ki dörtlü olarak oturduk ha. Yoksa... Yiğit senin komik bir anını anlatsana, komik anını.
Hmm. Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Sen komik anını
Oğlum dondurma değil, ye şunu. Benim gibi buzlu dondurma içmiyorum ya.
Abi bak burada İlk komik bir anını anlat. Senin çok fazla komik anın var. Evet.
Evet.
Yiğit'i çekin.
Hayır.
İyi komik bir anını anlat. Ama bak, bak bunu çek. Bunu YouTube videosuna atacaksın, tamam mı? YouTube'a atacaksın, tamam mı bunu? Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu?
on yedi.
Ne?
Çınar.
on yedi dakika oldu.
Çınar.
Şu. Yiğit dur dur bekleyin Yiğit. Bir şey de hadi. Evet bak soğuk bir espri yap. Soğuk çok soğuk bir espri yap. Yani bizi öyle bir güldürsün. Güldürsün de güldürsün. Ay dur.
Evet espri yap Yiğit.
En, en fazla güldüren espriyi yapsana.
Esprici. <laughs>
Espriciyim. Hadi yap, hadi yap.
Hadi hadi.
Falcı Talha.
Ne?
Falcı Talha. Kaleci Musa. <laughs>
Evet.
Senin konuşman şaka mı?
Yiğit anlatsana.
Burayı kim kırdı?
Ben kırdım.
Benim götüm.
Ben oranın nasıl bu kırıldığını biliyorum.
Bak. Bir, e, bir tane annenin üç tane çocuğu varmış. Birincisi Ahmet. İkincisi Ali. Üçüncüsü de Ela'ymış. Peki ya?
Eray mı?
Peki ya? Birinci, birinci çocuğu kimmiş?
Ne bileyim.
Kimmiş?
Ahmet. <laughs>
Ay, Yiğit buraya espri de alaka.
Evet. Hocam çayını içmemiş.
En çok
Hocam çayını içmemiş.
Ben
Her şeyimi bitirdim. İlk önce herkese, ilk önce ben bitirdim.
Çınar kaç izlenir video?
Biraz oradan çeksene.
Heh.
Kaç izlenir
on sekiz.
Ya beyler.
video? Bak şu ne şey yap.
Dur dur bekle.
on sekiz dakika.
Beyler ben yeni fark ettim de.
Alo kaç kaç ne kadar izlenir?
Çocuklar yavaş yavaş o çöplerimizi atalım mı?
Beyler ben yeni bir şey fark ettim. Buraya çay koyma yeri var.
<laughs>
Abi kazıklandık.
Evet kazıklandık. Ay ben çayımı içmedim Nimet aga.
Ben yeni fark ettim.
Abi on dokuz dakikadır.
Hadi son şekillerinizi yapın.
<laughs> Ay ben daha sıçma. <laughs>
Bak ya hani.
Okula girene kadar kapatma.
He?
Okula gidene kadar.
Tam okula gidene kadar kapatmayacağım. Aa kalemim kayboldu. Aa kalem. Kalemim ver.
Çınar pazar, pazartesi ne yapar biliyor musun?
Yok oğlum pazartesi telefon getiremem ki. Telefon bağımlısı.
Tamam da pazartesi gideceğiz. Ben telefonumu yanıma alacağım, tamam mı?
Derin.
Anne, annen telefonu.
Evet tamam tamam.
Çınar gel. Kaç izlenir video?
Hmm, bence bin dokuz yüz izlenir.
E benim de iki bin.
Çünkü on, on dokuz dakikadır çekiyor.
Bak.
Oha.
Gelen arka. Ben de şeker yiyeceğim.
Daha çok çek.
Etrafı çek.
Çocuklar sessiz olalım ki şimdi.
Etrafı çek.
Şekeri yeme challenge yapalım.
Ne?
Etrafı şekeri yeme çek.
Çocuklar telefonları cebine cebine sokuştur.
Oo. Cebine sok.
Hocam okula gidince ne yapacağız?
iki, dört, altı, sekiz.
Cebine böyle sok. Ama kamerası dışarıda kalsın.
Satma.
Kamerası dışarıda kalsın.
Derin Çınar o videoyu çek, iki videoyu birleştirebilir misin?
Elif.
Ya. Evet birleşik zaten oğlum. Arkadaşlar şu anda çekiyorum.
Etrafı çek. Yiyor mu bizi galiba?
Evet.
Şey, sayın izleyiciler, lütfen etrafa bakınız.
Herkes beni dinlesin. Herkes beni dinlesin.
Etrafı görün.
Marş marştı.
Larin'in tişörtünde Georgina yazıyor.
Okulda.
Ne?
Larin'in tişörtünde Georgina yazıyor bak.
Ne? Ronaldo'nun karısı mı?
Bak.
Allah.
Bak bir dur bir Çınar gel. Dur Mustafa sen de bak. Gel şimdi.
Aa gol.
Georgina.
Georgia.
Adını
Gidiyorum.
espri yap. Espri yapsın.
Espri yap Yiğit.
Hepsini hepsini hepsini.
Maceraya çık.
Ben, ben yapayım.
Kupsiri.
Bir şey diyeceğim. İki tane yan yana kuş ayrılırsa ne birbirine ne derler?
Ayrım. Ayrım.
Bay bay kuş.
<laughs>
Neden bay bay kuş derler? Bay bay kuş. Aa bak bak.
Çünkü bir tanesi uçar.
Bay kuş. Bak. Bay bay kuşun iki tane kelimesi var. Bay. Bay baykuş. Yani baykuş.
Ah, abi ya eskiden şurada ne yaparım biliyor musun?
Bay bay. Bak.
O şuraya çıkıp sallanırdım şurada.
Bay baykuş. Bak bay baykuş ne söyleyeyim mi? Bay baykuş.
Bay baykuş baykuş.
Bir de bir de bay bay baykuş var.
Oha şuraya bak.
Ana o kadar çıkmış gitmiş.
Gel gel.
İkili sıra niye bozuluyor?
Derin su.
Merhaba merhaba.
Derin su.
Merhaba merhaba merhaba.
Ben sizin sıra olmanızı bekleyeceğim.
Merhaba merhaba.
Buraya abone olun.
Evet.
Olacak mısın? Bura Çınar'ın Çınar Çınar Furkan kanalı Çınar Furkan
Hocam ben burada spor yapacağım. Bak. Bay. Bay bay. Çınar şunu çek Çınar.
Furkan.
Çınar Furkan kanalına abone olun.
Şunu çek. Merhaba.
Merhaba.
Abi oha kırmızı güller var. Gül mü lan bu? Gül mü?
Oğlum ilk defa mı görüyorum?
Batacak. Bataklık lan burası.
Hocam ben önümü görmüyorum.
Topluluk içinde sessiz yürümeye alışmalıyız.
Tamam.
Evet hocam ya kola içiyorlar herhalde hocam.
Sanki ben Pınar ben Alerjim var, alerjim var.
Derin su.
Aha.
Lan bırak ya ben yapacağım.
Benim agamın benim agamın yürüyüşü ya.
Alerjim var.
Evet. yirmi iki dakika olmuş.
Oha.
Bak oraya der ki benim agamın yürüyüşü.
Ben şunu elleyebilir miyim?
Benim arkadaşımın yürüyüşü. <laughs> Çınar ağacı mı burası?
Osmanlı Devleti'nin savaşa
Hocam poşet ya.
Osmanlı Devleti'nde savaşlar. <laughs>
O poşet oradan buraya gelmiş.
savaşa Musa böyle gidiyor. Osmanlı Devleti'nde savaşa giden
Aa Musab, Musab.
Gelin gelin.
Musab, poşeti uçuracağım.
Arkaya arkaya git.
Oğlum bu ne upuzun kadın.
Küfür etme lan.
Bak bak.
Osmanlı Devleti'nde savaşa giden asker.
Uçuyor.
Tüt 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 tüt.
Ver ver. Dur ben uçuracağım. Dur ya. Tamam ben buldum.
Okula az kaldı. Kozalak var. Yiğit bir tane al gel.
Yerini kaptım.
Yahoo. Çınar. Hey.
Oha yirmi dört dakika.
Çınar. Çınar Furkan kanalına abone olun. Ve like atın.
Lan Çınar Furkan değil lan.
Ne?
Çınar. Çınar Duman.
He Çınar Duman.
<laughs>
Pardon pardon. Çınar Duman kanalına abone olun.
Arkadaşlar bu bu kadar değil. Ben bir YouTube'da çekiyorum yüz seksen dakika oluyor.
Oha. Bir elli dakika yapak mı?
Ha bak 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 bak.
elli dakika yapak mı? Bir saat falan.
yüz dakika.
Çiğ köfteciye gidelim. Lahmacun yiyek.
Aa şurada bak, çiğ köfteci şurada.
Mehmetcan, niye oradasınız?
Hayır. Ne yapıyorsunuz?
Bunların önümüze geçme ya.
Ama onu YouTube atacak birazcık ya.
Okula geldik. Yürü. Okula geldik lan neredeyse.
Yürüyüş.
Şurada bir şey oluyor.
Onu YouTube at.
Tamam atacağım.
Yeah.
Evet çocuklar, bu bilgi yarışmasındaki bu ödülü dünya barışı için çocuklara takdim ediyorum.
Oha.
Hadi.
Video burada biter.